Hocam düşüncenin yönünün değişmesi ne demektir? Güzel bir soru. Tabii ki güzel bir cevabı var. Olumlu duygu, düşünce ve cümlenin olumsuza çevrilmesi demektir. Veya olumsuz duygu, düşünce, cümlenin olumluya çevrilmesi demektir. Buradaki notumuzda güzelce açıklamışım. Düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler deyince aklımıza genellikle, bakın bu genellikle ifadesini tırnak içine almışım. Olumlu düşünceyi olumsuza veya olumsuz düşünceyi olumluya çeviren, bağlayan bağlaçlar gelmelidir. Evet, düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler deyince aklımıza bağlaçlar gelecek. Bağlaçlar dışında mesela edatlar, zarflar da düşüncenin yönünü değiştirir. Peki sınavlarda daha çok bağlaçlar soruluyor sevgili öğrenciler. Türkçemizde düşüncenin yönünü değiştiren, farklı düşünmeye yönlendiren ifadeler şunlardır. Ama, fakat, lakin, yalnız, ancak, oysaki, ne var ki, halbuki bunlar bağlaç oluyor arkadaşlar. Rağmen düşüncenin yönünü değiştiren bir edattır. Yine de yine düşüncenin yönünü değiştiren bir zarftır. Şimdi örneklerimize bakalım. Örnek cümlelerle konumuzu pekiştirelim. Türkçe dersini çok seviyorum. Şimdi Türkçe dersini çok seviyorum ifadesi olumlu bir ifade düşünce. Bu durumda artı işaretiyle bu olumlu ifadeyi gösterebiliriz. Bakın burada bir ama bağlacı var. Ama bağlacı bu cümlede düşüncenin yönünü değiştirecek. Yani olumlu düşünceyi olumsuz bir düşünceye çevirecek. Demek ki noktalı yere olumsuz bir ifade gelecek. Nasıl bir olumsuz ifade getirebiliriz? Türkçe dersini çok seviyorum ama matematik dersini sevmiyorum. Veya Türkçe dersini çok seviyorum ama isimleri anlamakta zorlanıyorum. Yine Türkçe dersini çok seviyorum ama cümlede anlamda zorlanıyorum. Veya Türkçe dersini çok seviyorum ama paragraf sorularını çözmekte zorlanıyorum. Her durumda ama bağlacından sonra olumsuz bir ifadeyi buraya getireceğiz. İkinci cümlemize bakalım. Sınavı kazanmam için soru çözmem gerek. Tamam, olumlu bir ifade var burada, artı işaretiyle gösterebiliriz. Fakat ders çalışmak içimden gelmiyor. Evet, olumsuz bir ifade var. Fakat bağlacı ne yaptı? Düşüncenin yönünü değiştirdi. Olumlu ifadeyi olumsuz bir ifadeye çevirmiş oldu. Bahçede elma topluyordu. Burada olumlu bir ifade var. Artı işaretini getirelim. Ancak elmaların çoğu çürüktü. Elmaların çoğu çürüktü ifadesi olumsuz bir ifade. Ancak bağlacı yine düşüncenin yönünü değiştirdi. Olumlu düşünceyi olumsuz bir ifadeye, düşünceye çevirdi. Diğer örneğimize bakalım. Dizi izlemeyeceğim diyordu. Lakin televizyonun yanından ayrılmıyor. Şimdi adamın bir düşüncesi var. Adam diyormuş ki abi bundan sonra dizi izlemeyeceğim. Güzel bir düşünce. Anlam olarak olumlu bir düşünce. Lakin bağlacından sonra işler değişmiş. Adam televizyonun yanından ayrılmıyormuş. Yani biri önceki cümle ile ters düşmüş adam. Adam bundan sonra televizyon izlemeyeceğini söyledi. Fakat televizyonun yanından adam ayrılmıyor.
Lakin bağlacı düşüncenin yönünü değiştirdi. Peki. Şimdi arkadaşlar burada düşüncenin yönü değişti derken aklınıza olumlu düşünceyi olumsuza veya olumsuz düşünceyi olumluya çeviren bir bağlaç gelmesin. Dizi izlemeyeceğim olumsuz bir ifade. Bakın televizyonun yanından ayrılmıyor, yine olumsuz bir ifade. Bu düşüncenin yönü değiştiren bağlaçlar bu durumda olumsuz ifadeyi olumsuz bir ifadeye mi çevirdi? Hayır. Burada anlam olarak düşüncenin yönünü değiştirdi lakin bağlacı. Bunlar çok önemli konulardır. Dizi izlemeyeceğim ifadesi anlam olarak olumlu bir ifade, olumlu bir düşünce. Ama televizyonun yanından ayrılmıyor ifadesi bir önceki cümlenin anlamını ne yaptı arkadaşlar? Bozdu. Bir önceki cümleyle ters düştü. İşte bu ters düşmeyi sağlayan nedir? Lakin bağlacıdır. Lakin bağlacı burada düşüncenin yönünü değiştirdi. Diğer örneklerimize bakıyoruz. Televizyonun faydalarından söz ediyor. Olumlu bir düşünce, olumlu bir ifade. Bununla birlikte televizyonun birçok zararı var. Bakın ne yaptık? Bununla birlikte ifadesinden sonra düşüncenin yönü değişti. Bu ifadeden, yani bununla birlikte ifadesinden sonra televizyonun birçok zararı olduğunu öğrendim. Bu da olumsuz bir düşünce ifadedir. Şimdi bununla birlikte zarftır arkadaşlar. Bağlaç değildir. Düşüncenin yönünü değiştiren ifadelerden biri de zarftır. Bağlaçlar dışındaki kelimeler de düşüncenin yönünü değiştirir. Mutluluğu her yerde ararız. Bakın olumlu bir ifade. Oysaki mutluluk sahip olduklarımızdadır. Bakın ne oldu? Oysaki bağlacı yine düşüncenin yönünü değiştirdi. Yalnız dikkat edin, az önce söylemiştim. Yine olumsuz düşünceyi olumluya veya olumlu düşünceyi olumsuza çevirmedi arkadaşlar. Anlam olarak bir değişiklik yaptı oysaki bağlacı. Abi mutluluğu her yerde arıyorsunuz. Devam edin aramaya. Ama mutluluk sahip olduklarımızdadır. Ben bir önceki cümleye katılmadığımı oysaki bağlacından sonra kurduğum cümleyle ne yaptım? Belirttim, ortaya koydum. İşte bu oysaki bağlacı benim diğer insanların düşüncelerine katılmadığımı gösteren bir geçiş ve bağlantı ifadesi. Yani düşüncenin yönünü değiştiren bir bağlaç. Peki sürekli söz veriyor, olumlu ifade. Ne var ki sözlerinin bir tanesini bile tutmadı. Bu gayet basit arkadaşlar. Söz vermesi olumlu, sözlerin bir tanesini tutmaması, sözlerin bir tanesini bile tutmaması olumsuz bir ifade. Ne var ki bağlacı düşüncenin yönü değiştirdi. Bütün başarısızlıklarına rağmen istediğini elde edip başarılı oldu. Rağmen bir edattır arkadaşlar. Başarısız olmuş, olumsuz bir ifade düşünce ama ne yapmış? İstediğini elde etmiş, olumlu bir ifade.
Edat olan rağmen düşüncenin yönünü değiştirdi.